Bu, bu bir bakış açısı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Yani olabilirdi de hepimiz geleceğin engellisiyiz yani.
Bugün arkadaşlar hile sürümünü göstereceğim.
Bir an sonra ne olacağını bilmiyoruz ki. Böyle de konuşmamalı. Ee, kalp kırmayın ya.
Son sürü
Vallahi kalp kırmayın.
bir şey yapabiliyoruz.
Ee, ama çocuğumda benim sorun yok diyor. Ee, yoğun bakımda kaldığı için çocuğu yeni yeni topar. Zayıf düşmüştür. Kıyamam ben ona.
Aynen, çok zayıftı Seda Hanım.
Tabii.
Yani izleme falan götürüyordum.
Çıkarttım.
Sağlık ocağına falan çağırıyorlardı. Gelişimi geriden geliyor demişlerdi. Gelişimi geriden geldiği için de şey yapmadı. Biz onu çok doktorlara götürdük. Nörolojiye götürdüm ben hiçbir şekilde. Ha, bir sıkıntımız vardı. Sıralıyordu, yürüyordu. Çarşafa dolanıp e, sadece ayağı kırıldı kalça kısmının oradan.
Ha.
Kırılınca e, düzeldi çok şükür.
Düzeldi mi şimdi? Çok şükür.
Yürüyor şu an. Çocuk yürüyor, sıralıyor tekrardan.
Çok şükür. Peki Başak, ben burada e, çocuğun Murat'tan olduğunun kesin olduğunu söylediğimde, seyircilerimize de bu haberi verdiğimde Murat'a ne hissediyorsun diye sorduğumda hiçbir şey dedi. Sen bunu izlerken, bunu duyduğunda üzüldün mü? Ne hissettin?
Ya Seda Hanım, bir baba hani ben çocuğumu bağrıma basamam, ben bağrımı sevemem, hani bakamam, edemem. Hani Nazlı Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Burada yirmi yaşına geldiğinde zaten çocuk kendini bulup soracak, baba sen elin adamına bana niye bıraktın beni diye soracak. Yani bu çocuğu ben istesem de göstermesem bile bu çocuk yarın yirmi yaşına gel-, geldiğinde, on sekiz yaşına geldiğinde bu, bu çocuğu şey yapacaklar. Bu çocuk arayıp bulacak. Baba sen niye beni bıraktın diye, niye sahip çıkmadın bana, madem niye bakmadın ayrıldınız diye soracak çocuk. Yani onların o hükümü yok yani. Bakmak zorunda. Havanur da bakmak zorunda, Murat da. Yani Murat bakarken de Havanur karşı çıkmayacak, bakacaklar. Ben burada boy, hani benim ömrüm televizyonun karşısında geçmedi. Televizyona işim olmaz.
Hmm.
Ha ben bunun için geldim. Hani çocuğuma engelli falan dedikleri için. Ben kendiler gibi burada ekran görüntüsü ya da kanala çıkıp da boy görüntüsü yapmıyorum. Çocuğumun hakkını arıyorum.
Safiyeciğim, efendim hayatım. Başak'a sor hayatım.
Başak Hanım'a, Başak Hanım, e, şimdiye kadar işte Murat e, çocukla ilgilenmiyor. Neden şimdiye kadar e, böyle bir girişimde bulunmadın? Ekranlara onlar çıkınca bulundun.
Bulundu.
Evet.
Bir dakika. Hemen bunun önce, Başak'tan önce ben bir e, parantez açayım. Bunu daha önce de programda söyledik. Başak e, Murat'a ulaşamamış. Fakat kuzeniyle haberler yollamış.
Hmm.
Ekranda görünce bizim ekibe ulaşmış Başak.
Aynen.
Böyle böyle diye durumunu anlatmış. Fakat bizimkiler de böyle çok ihbarlar geliyor ve biz bunu değerlendiriyoruz. Biz de arkada görmediğimiz o kadar kalabalık bir ekibimiz var ki Gerçek mi? Gerçeklik payı ne? Dolayısıyla burada ciddi bir şey var ve bunun altı ne kadar dolu biz araştırıyoruz. Başak orada hata yapmadı. Başak başından beri bize ulaşmaya çalışmış ama bizimkiler de bunu araştırdılar. Ta ki araştırdık, sonra Başak'ı telefona bağladık. Şimdi sorabilirsin hayatım.
Ee, bir de şey sormak istiyorum Başak'cığım. Annem ve sen Murat'a çocuğu vermeyiz diyorsunuz.
Evet.
E, haklısınız da siz büyüttünüz ettiniz. Ama şimdi de Murat e, ısrarla çocuğa bakacak, alacak, edecek diyorsun.
Hayır, arada bir alacak diyor. Almasın mı çocuk? Babayı görmesin.
Hayır, Murat o Murat yasal hakkını kullanır ya da kullanmaz. Onun e, Murat'ın bileceği iş. Yasal hakkı yani ona verilmiş bir haktır. Kullanır ya da kullanmaz.
Görmek istemeyebilir diyorsun. O zaman ne yapacaksın?
Tabii.
He, anladım.
Şimdi ısrarla acaba Murat'la Havva Nur'a çocuğu bakacaklar derken onları kızdırma amaçlı mı ya da bir intikam amaçlı mı çocuğu göstermek için uğraşıyorsun?
Hayır, intikam amaçlı değil, hayır. Ee, bu çocuğa mecbur bakacak. Soyadına geldiğinde yanına da alıp bağrına da basmasını bilecek. Bir kedi bile çocuğunu ortaya bırakmıyor abla yani. Ben bile çocuğumu yani bir anne olarak ben bile bakmayabilirdim yani. Götürür yurda verebilirdim ama ben ne yaptım? Ciğerim evladım dedim, baktım. Ha, yeri geldi çocuğuma engelli dediler, yeri geldi şunu. Havanur burada kendine bir hak düşmüyor. Sadece Murat'ın hakkı. Ben burada sizden bir ricada bulunacağım Seda Hanım. Benim Nazım karışmıyorsa, konuşma hakkı yoksa Havanur'un da konuşma hakkı yok. Ve bizim bu problemimiz Murat'la. Sadece ben Murat'la.
Aslında ben, ben bunu söylediğimde yanlış anlaşıldı. Bu ne Nazım Bey'in ne de Havva Nur'un konuşacağı bir şey. Bu Murat'la tamamen Başak'ın hikayesi. Murat'la Başak'ın kafa kafaya konuşacağı bir durum. Havva Nur'un da e, bunda e, söz hakkı yok. Nazım Bey'in de yok. Daha önceden olmuş. Başak, merak ettiğim bir şey var.
Evet Seda Hanım.
Bir ablan olarak, bir kadın olarak soruyorum. Pişmanlığını soruyorum senin, pişmanlığın.
Seda Hanım bu
Şimdi seni izleyen birçok genç kız var. Çok gençsin. Kaç yaşındasın?
ben mi? Ben yirmi, yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı yaşındasın. yirmi altı yaşında dört çocuğun mu var senin?
Yok, hayır. Üç tane.
Üç tane.
Evet.
yirmi altı yaşında üç çocuk sahibisin.
Evet.
Çok gençsin Başakçı. Ah Seda abla, şimdiki aklım olsa bunu böyle yapmazdım dediğin bir şey var mı?
Seda Hanım şöyle diyorum. Ben bu insana güvendim. Bu insan yanıma aldım. Babası kapıyı attı. Ben buna para saldım gelsin diye. Hani babası diyor ya burada, ben Murat'a oğluma para saldım ya da şunu ettim bunu ettim diye. Asla da öyle bir şey olmadı. Ben buna sahip çıktım. Bununla beraber bize de şey yaptım.
Yani ben pişmanım. Neden? Kendine sahip çıktığım için. Kendine ben yani nasıl söyleyeyim, ben babamdan nafaka, nafaka değil de ben maaş alıyorum diye kendi çalışmadı, yaptı, hak iş buldum kendine.
Hı.
Hatta girdirdim, otellerde girdirdim, çalıştırdım. E bu sefer dedi ki ben şunu ağırladım, bunu ağırladım dedi, hava attı herkese. E bu sefer de telefon geldi ki Murat çalışmıyor, kaçtı gitti diye telefon geldi bana. Nasıl bir insan bu diye geldi.
Murat burada ilk geldiğinde ben e, şöyle şöyle diller de biliyorum, yabancı dilim de var, otellerde çalıştım dediğinde o oteli sen mi koydun?
Evet, aynen.
Çalışsın diye.
Hatay'da kendini ben koydum işe, rica ettim. Bir abi var orada. Ee, oradan da çıktı, dönercide çalıştı.
Peki bunları, bu fedakarlıkları yaparken sana e, gelecekte evlilik vaat etti mi yavrum?
Aynen. Ben dedi, e, yani beni buraya annesine babasıyla tanıştığımda giderken bana dedi ki ben dedi seni seviyorum. Hani ben seninle evleneceğim, ben sana nikah yapacağım deyip güvendirdi. Ben de güvenince yani böyle çocuk da oldu. Hani benim haberim yok falan, yalan söylüyor. Yani burada kimseyi kandırmaya gerek yok. Yani tutup da ben burada sizi kandırsam ötekini kandıramam, berisini kandıramam. Beraber kendiyle doktora gittim ben. Kendi de biliyor benim hamile olduğumu.
Ama bunları kabul etmiyor hiç. Hiç haberim yoktu diyor Murat. Bakın Başak başka şey söylüyor. Diyor ki birlikte doktora gittik, hamile olduğumu biliyordu diyor.
Annem biliyordu Seda Hanım, babamdan para alıp geleceğim, çocuğa bakma parası alacağım babamdan dedi.
Evet.
O gidiş oldu, bir daha da görüşmedik zaten. Ben hamileydim. En son bir kere aradı, doğum, doğumunu yaptın mı diye.
Peki sana hiç şöyle bir haber yolladı mı? Çocuk daha çok küçükken e, artık e, hem dinimizde caiz hem de kanunen e, kürtaj ama çok küçükken. Kaç haftalıktı o? Birkaç hafta. Sana hiç bu çocuğu e, aldırmanı falan söyledi mi?
Yani bu çocuğun normalde zaten kendinin arka, arka planında zaten vardı.
İstemiyorum dedi mi?
Aldırma imkanı vardı. Ben de dedim ki ben aldırmıyorum, sen gidebilirsin yani. Bak, bakma şeyi yok ki adam çocuğu adaleti buluyor. Ben aldırmadım.
Ah Başak, bunu keşke o zaman görseydin. Ama işte geçmişi geri getiremiyoruz.
Ee, Seda Hanım yaşamayınca olmuyor.
Ah yavrum, evet.
Yaşamadan olmuyor işte. İçine girmeden, etmeden.
Olmuyor. Tanı, tanıyamıyorsun insanları. Yani böyle insanı tanıdığıma da pişmanım. Böyle insanlarla çocuğum olmaz.
Peki şey oldu mu? Ailene karşı mesela e, babamla tanıştı, annemle tanıştı diyorsun, tanıştırdım. Ailene karşı mutlaka ki bir mahcubiyetin olmuştur. Sen çünkü senin iddiana göre e, beni terk edip gitti diyorsun. Bu durumumu bildiği halde.
Aynen. Aynen.
Yani senin beraber doktora gittiğinizi, senin hamile olduğunu bildiği halde terk edip gitti.
Aynen. Aynen.
Yani bu bir tavır koymaktır. Ben bu çocuğu istemiyorum. Bu çocuktan var daha oluşmadan. Yani bunu öğrendiğinizde hemen hemen sonlandırabiliyorsunuz o gebeliği. Onu yapmasını istemiş Murat. Yani istemiyorum ya da hazır değilim. Keşke o zaman böyle bir şey yapaydım. Ama işte kurban olduğum ya Rabbim ol demiş, oldu.
Seda Hanım zaten hani ben düşünsem de zaten çocuğun kolu bacağı oluşmuştu zaten öğrendiğimizde bizim.
Ha, biraz geç uyan.
Yani aynen geç uyandı.
Peki, peki e, dört beş tane çocuğu var dedi Havvanur senin için.
Hayır, o yalan. Benim üç tane çocuğum var, ispatlayabilirim. Hani burada en azından hani diyorlar ya, daha dün annem teyzemdi, daha dün ablam oldu.
Hı.
Acaba bu bölümde de ne olacak acaba? Ben çok merak ediyorum.
Peki o Murat'ın çocuğunun haricindeki çocuklar ilk eşinden mi?
Hayır, biri Nazım'ın kız, şu an burada kız. İkisi eşimin biri, e, ben bir evlilik yaptım.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatacağım ben. Hadi.
E, eşim Kahramanlı biri. Ondan da